Merhaba arkadaşlar, ben Taha. Bugün yanımda Minecraft zamanından Burak var. Merhaba Burak, hoş geldin.
Hoş bulduk.
P V P atacağız arkadaşlar bu bölüm. <laughs> Ben açım. Onun yemeği var. Chestler, gizli chestler var haritada. Bu, bu ondan yemek çıkardı bu. Ben çıkaramadım. Hatta ben bir, bir tane açtım, hiçbir şey çıkmadı.
Geber lan.
Headshot headshot verip duruyor çocuk bana.
Uy. Tekme tokat geliyor lan çocuk. Geber lan pezo. Oğlum. Oha, lan. Hayır. Aha. Acıktım ya. Iyiyim. Çocuk gebermiyor. Abo.
Yarım kalp, yarım. <laughs> Çıkıyor, vuruyorum. Abi kendi kazdığım tuzaklara düşüyorum ya. Yarım kalp, yarım yarım.
Fuck you.
Düş lan.
Uh.
Öldüm ağzına.
Yeah.
Ne diyeyim? Ben oradan yürüyerek gitsem daha hızlıyım lan. Ben yürüyeceğim.
Abi nasıl headshot çektim ama. Ağaçtaki eşyalarımı alayım.
Ben sıçtım yalnız. Daha diamond setim yok yenilersem. Ama seninkileri alırım. Benimkileri. Ben yürüyerek geliyorum. Vagon daha yavaş senden. Bak daha hızlı gel. Abi dur kanka. Aldığım her şey gitti.
Nasıl?
Bir tek setimle şey bunlar duruyor. Ben geri gidiyorum. Vurursan vallahi konuşmam. Oğlum vurmaya çalışıyorsun.
Al o zaman, al, al şurada kılıç var. Al.
Hayır, o altını ne yapacağım ben? Ben git diamond diamond kılıç alırım kendime.
İlla diamond kılıç diyorsun ya.
Demir de varmış ben. Oğlum yat lan, akşam olmuş. Git kendi bölgene.
Kendi bölgeme yatıyorum değil mi? Ama nasıl pet çektim lan ben sana?
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Biz sizinle konuşmayı unuttuk. O kadar daldık ki oyuna.
Ha.
<laughs> Hadi yat.
Tamam, geldim neredeyse.
<laughs>
Yatamıyorum. Heh, yattım. Aynı Burak oyundaki gibi <laughs> şey oldu. Heh, tamam.
Aha, diamond kılıç buldum. Yeeey!
Minecraft ne? Oğlum bunlar vagona Minecraft yazmışlar. Ma ne malsa.
Mine kart, mine kart gerizekalı. İsmi mine kart bunun çünkü. Gidiyorum, gidiyorum.
Bir dakika dur. Ee, burada şey yok mu lan? Oğlum burada hiç mi ok yok lan?
Bende bir altmış dörtlük ok var.
Ben bende bire elli altılık var. Gıcık kaptım.
Hadi gel lan oyun alanına. Oğlum canın gitmiyor ki senin.
Tabii gidiyordu.
Çünkü aç değilsin. Acıkınca da yemek yiyor. Ben de yemek yiyorum.
Açık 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 kalan dondur gider. Öyle. Anana düştüm.
Hihi gerizekalı.
Anne!
Almamış eşyalarımı malak.
Allah belanı versin.
Gerizekalı eşyalarımı almamışsın.
Mal. Oğlum burada creeper patladı.
Bana ne?
Ana! Ne bok yiyeceğim ben şimdi? Nasıl çıkacağım?
Oh! Kanka benim eşyalarım duruyor. Mal yap çocuk.
Ama düşmedim.
Almamış eşyalarımı.
Ee, ölmedim ama.
Keşke seni öldürebilsem.
Vurdu lan. Dur dur ben sana yumurtayla vuracağım. Vuramadım.
Bastır vurdu. Oğlum hile olmasın ya. Yemek yeme.
Salak yemek mi yiyorum?
Hayır. Acıkınca yemek falan yeme.
Geberirim mal o zaman.
E ben de açlık açlığımdan dolayı canım dolmuyor. O zaman hile oluyor.
Gel o zaman sana döverim gel.
Ya yok, gerek yok. Yemesen ne gerek var ki şimdi oyalanmaya.
Oğlum geberiyorum geberiyorum.
E ben de geberiyorum. <coughs>
Çok gıcıma gitti lan bu. Buraya bakmıştım değil mi? Tamam. Allah. Allah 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 hücum. Ona. Lan vurma. Lan. Çocuk geldiğimde hemen vuruyor ya. Benim ağacıma niye alıyorsun abi?
Oğlum yeme yemek ya. Benim canım dolmuyor. Yeme yemek. Yok yemek yeme.
Yemiyorum.
Acıksan bile, tamam mı?
Allah düştüm ben.
Geber.
Oha canım. Canım üç yarım.
Benimki bu kadar. Okla gitti o da. Rejenlenmiyordu. Çıktı lan. Vuramadı hep.
Pes şap şekerim ben kafandan. Aha iki yarım. Vallahi iki yarım.
Bir yarım mal o. <laughs> Abi götünden değdi. Evet arkadaşlar, Burak ölmek üzere, gidip eşyalarını hemen alıp kaçacağım. <laughs> Çok zekiyim abi ya. <laughs> Çıkamıyor korkusundan. Yemir, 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 yemir. Rejenlenmeyecek. O çıkmayacak.
Onu vurma vallahi.
Kaçma lan. Oyun alanından çıkma yok.
Gelme lan. Pezo.
Kes lan sesini.
Gebertirim lan. Yürü git. Ananı.
Al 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 al. Çömel çömel çömel. Göm göm göm. Kaç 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 kaç. Al kaç kaç.
Tamam senin ben varım.
Creeper pat patlamış bir yerde.
Oğlum ver işte.
Hayır. Alma var.
Diamond kılıcımı ver o zaman.
Hayır. Oğlum eşya alıp da gel.
Diamond kılıç.
Ben sana hiçbir şeyini vermem. Vallahi vermem bak git.
Okum okum da yok oğlum hadi.
Al sadece okunu veririm o kadar. Okla saldır dur. Al.
İyi, tamam. Bir tane daha bir yay versene kanka. Yay yok bende. Bir de bir yarım ekmek ver.
Ne ekmeği lan?
Ay ekmek demişim, patates.
Veremem onu.
Oğlum al hadi ya.
Atamıyorum lan. Chest'e koymam gerek. Chest yok.
Tamam gel burada var.
Çok vermem. Yemek olur artık. Neredesin?
Burada.
Oley be, sonunda açlığım gitti. Uzun zaman sonra. Settim falan bence. Her şeyim ben. Oha kendime az kaldı. Ha. Settim falan bence. Bence bence. Gel. Ben uçtum.
Benim kılıcım var mıydı?
Var.
Versene kanka.
Hayır oğlum. Oyunun amacı bu. on bir dakika oldu arkadaşlar.
Hadi oğlum ya, benim diamond benim diamond kılıcımı ver.
Hadi üçte bitiyor.
Hadi oğlum benim diamond kılıcımı ver hadi. Yeşilli olandı.
Daha da hiçbir şeyini vermem. Zaten öldürürsem bir daha da hiçbir şeyini vermeyeceğime göre. Vermeyeceğim mi?
Oğlum niye? Heh. Tamam hadi görüşürüz. Yürü git lan. Gelme lan. Bak gelme oğlum.
Bana ne?
Lan gelme diyorum. Oğlum bak canım az vallahi canım.
Top gibi sektiririm seni.
Benden bakarak gidiyor. Geber lan artık. Yeah!
Ya oğlum oynamıyorum. Sıkıldım ya.
Yeah!
Diyorum ben başka maça
Evet arkadaşlar. Video bitmiştir. Bura iki bir yendim. Görüşürüz.